Mesela bir başka anımı daha anlatayım. Patani'deydik. Tayland Patani. Belki haritada gösterir deseniz göstermekte zorlanırsınız. Çünkü ben bile haritada açıkçası bilmiyordum. Patani neresi? Tayland'ı biliyoruz ama hangi bölgesi diye. Orada gezdiğimiz, gittiğimiz yerlerden birinde bir e, Resul kardeşimiz vardı, rapçi, e, kulakları çınlasın. Resul kardeşimizle beraber bir yaşlıların evine gittik. Ya pirket gibi bir eve benzer bir şey. Ev de değil, eve benzer bir şey içerisinde kalıyor. E, kadıncağız aç, yemek yok, bir şey yok ama şükür. Bizi gördü, çok böyle bir hürmetkardı. Hatta bir yandan hepimize e, erzakları, götür, erzakları götürünce çok mutlu oldu. Haşa hani böyle saygıdan ve teşekkür mahiyetiyle ellerimizi öpmeye kadar böyle bir e, hamlede bulunduk. Estağfurullah, biz sizin elinizi öpelim. Biz öptük ellerini. Anlattılar. Tabii Türk bayrağını görüyor, seviyor, duygulanıyor, okşuyor. Hayatında Türkiye'ye gitmemiş, bilmiyor. Türkiye'ye dualar ediyor. Sizleri biz de bekliyorduk. Sizler zaten bizi en vefalısınız diyorlar. O açıdan çok güzel bir söz, Türk beklenen. Bosna Hersek'te de buna şahit olduk. Bosna Hersek'e gittik, Kur'an-ı Kerim dağıtmaya, dağ köylerine çıktık. Oradaki yaşlı amcalar, teyzeler duygulanıyorlar. Niye gittiniz diyorlar. yüz elli sene önce, yüz otuz sene önce buradan ayrıldınız. Niye gittiniz? Siz gittikten beri bizde huzur yok diyorlar. Ama elhamdülillah artık geliyorsunuz. Daha çok gelin. Biz sizin kardeşiniz diyorlar. Sizlerin sayesinde beş yüz sene önce atalarımız Müslüman oldu. Bizler evladı Fatiha'nız, bizler Fatih'in torunlarıyız diyorlar. İşte bu ruhu, bu aşkı, bu muhabbeti, bu heyecanı fakire, bu fakir kardeşimize yaşattığı için evvela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, devletimize Allah razı olsun. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin güzide kuruluşu Türkiye Diyanet Vakfımıza şükran olsun, teşekkürler olsun. Ve sizler de güvenli bir şekilde yapmak istediğiniz hayır hasenatlarınızı, vekaletli kurbanlarınızı, bütün ihtiyaçlarınızı Türkiye'nin örnek ve güvenilir kurumu Türkiye Diyanet Vakfı'na yapabilirsiniz. Efendim, dualarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.